Selamünaleyküm millet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fnaf Open Source oynuyoruz. Yani Fnaf 2 Remake gibi düşünün ve bu Fnaf 2 çok iyi. Bak, Custom Night'ı getiriyorum faremi. Böyle çıkalar falan geliyor. Çıkalar falan diyorum. Evet. Bu oyun beta'da ve maalesef hala devamı gelmedi. Ne artık oyunun ne olduysa. Bildiğim kadarıyla Scott Cawthon telif atmış. Tabi bu saçmalık bence. Evet, kısaca Fnaf 2 Remake. Aynen. Mesela Golden Freddy'yi arttırınca şöyle değişik tiplere giriyorlar. Aynen. Bu arada ben bu oyunun kaydı almıştım ama sesin böyle çıktığından şu an en baştan başlıyorum. Kısaca dinleteyim. Selamünaleyküm millet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fnaf Open Source oynayacağız. Yani kısaca Fnaf 2 Remake gibi düşünün. Ve bayağı aynen sesim aynen böyle çıktığı için mecbur böyle yapacağız. Neyse ben oyunu biraz bildiğim için bazı karakterlerin mekaniği değişik. Mesela bir Withered'lar, Withered Chica, Bonnie falan. Rastgele kameralardan çıkıyor, onlara ışık tutmamız lazım. Bir de bataryamızın seviyesini falan arttırabiliyoruz. Mesela 125 yapacağım ben. Ve gecenin uzunluğunu değiştirip ya da arttırabiliyoruz. Mesela 12 dakika falan yapabiliyoruz. Oha. Çok fazla yapabiliyor musun? Aynen, ben 4 dakika, 3 dakika yapayım ben. Ardından bazı etkenler ekleyip o geceyi kolaylaştırabiliyoruz. Neyse, çok uzatmadan şunu şöyle bir gece yapacağım kendime. Aynen, kendime böyle bir gece yaptım. Ve hızlıca oynayalım. Geceyi kısaca böyle yaptım. Şöyle. Bu kısım büyük ihtimal sizde gözükmemiştir. Aynen, gece ofisimize geldik ve ofis gayet güzel bence. Ve oyun beta'da diyor ama oyun hala geliştirilmiyor yani devamı gelmiyor. Işıklar böyle. Bir de Freddy'nin burnuna basınca eski ses daha iyiydi ama bu da bir şeydir aslında, hiç olmamasından iyidir. Bunu da basılmıyor zaten. Aynen, Withered'lar Bonnie gitmiş. Withered Bonnie. Neredesin Bonnie? Bonnie. Yok. Aa, burada. Bunlara ışık tutunca gidiyor. Aynen şu. Oo. Bir şey. Aa, evet, mesela Freddy geldi. Böyle böyle. Bu gece biraz kolay olduğundan kısa tutmak istiyorum. Yani biraz atlayabilirim. Onu söyleyeyim. Ha bak, Foxy normal selektör yapmak gerekiyor. Sadece ışık tutunca gidiyor burada. Aynen, şu an iyi gidiyoruz. Aynen. Sen bir yere gidemezsin.
Oo. Golden Freddy geldi. Bir an korktum. Bir de aniden çıkıyor ya Golden Freddy. Bence Golden Freddy çok korkunç bu oyunda. Withered Chica, Withered Chica. Withered Chica'yı göremiyorum. Ha. Bu kötü haber. Hocam. Golden Freddy 1 ama ya bu kadar hızlı gelmesi normal mi? Şu an bu gece basit olduğundan çok da zorlamıyorum ama Wither of. Tek hocam. Double combo ama ya. Ha, Freddy burada, Freddy. Ya şu Golden Freddy 1'de olmasına rağmen bu kadar geliyorsa 20'de düşünemiyorum bile. 20 diyor. Aa, sonunda buradaymış. Az daha ventten giriyormuş ve sıkıntı çıkacaktı az daha. Oh, işte bu. Yani oyun kısaca böyle ve oyun grafikleri falan bence çok iyi. Bir de optimizasyonu da çok iyi ama beta olduğundan büyük ihtimal zaten çoğu şey yok. Aynen. Hızlıca bir gece daha atmak istiyorum. Bu gece çok sarmadı gibi. Tamam, kendime zor bir gece hazırlayıp geliyorum. Tamam, şimdiki gecemi 4 dakika toksik ve enerji kullanımı hızlı yaptım. Bir de şöyle bir gece yaptım ve şurada küçük bir easter egg var. 72-45. Ne hayır eğlenmezse artık, değil mi? Hızlıca geldik. Enerjimiz hızlı gidiyor ama 4 dakika olduğundan çok bir sorun olmaz büyük ihtimalle. Ha bir de Mangle'ın mekaniği şu, ona bakmamız lazım. Eğer bakmazsak geliyor. Bir de bile sıkıntı çıkarıyorsa sonrasını düşünemiyorum bu arada.
Hello.
Oo.
Hello.
Bir de Balon Boy sorun çıkartacak bize gibi. Aynen, ona da bakmamız lazım ara sıra.
Hello.
Şu Balon Boy sıkıntı çıkarıyor ve ses çok fazla. Biraz kısacağım.
Hi.
Aynen. Şu an değişik bir şeyler yaşıyoruz ama. O şunu yollamamız lazım. Bir de Withered Chica'ya bakmamız... Ay, Withered Chica diyorum. Withered Chica oldu ya. Withered... Abi Withered Mangle. Heh. Withered Mangle'a bakmamız lazım. Bakmazsak ki direkt ofisimize dalıyor yani.
Tamam, çok da bakmasak da olur zaten, bir de aşırı hızlı gelemez ama bakmazsak gelir hani. Gelir mi gelir hani. Oo. Kamera öyle bir bakıyor ki halüsinasyon görüyoruz. Çekilse. Orada Chica var ve göremiyorum onun yüzünden. Ya Bonnie sıkıntı çıkardı. Yani şu an sorun çıkmaz umarım. Evet. Toy Freddy gelince direkt şu biraz ilerleyince direkt maske takmamız lazım. Yoksa bodoslama giriyor. Bak geldi. Hemen maskeyi takmamız lazım. Tabi biraz hızlı gelirse içeri. Aynen. Yoksa direkt jumpscare'ı atıyor yani. Hiç acımıyor. Yani Foxy de gelmiş. Ya sorun çıkacak ama. Kimse yok burada. Abi git. Şu kamera niye açılmıyor? Kameramı blokluyor galiba. Evet, enerjimiz azaldı bu arada. Biraz sıkıntı. Enerjimiz... Enerji diyorum. Bir de kısaca flashlight'ımız. Bu arada Puppet da galiba... Ay. Yüreğimi inecekti. Batarya kullanımı hızlı yapacağım ama. Ve gücümü 110 yapacağım. Aynen. Tamam, bakalım yenebilecek miyim? Aynen, hızlıca gecemize geldik. Burada tamam, buna full bakmam lazım. İkisi aynı anda gelmiş. Bu çok iyi. Oğlum. Bir dakika bakmadım, Mangle hemen harekete geçmiş ama ya. Bak enerjim hemen azaldı. Geçebileceğimden de çok emin değilim bu arada. Abi Mangle. Oğlum sana bakarken bana gel bakarken geliyor ama ya. Belki de maxlamamak gerekiyor. O yüzden hemen şöyle bir gece yapacağım. Aynen şöyle bir gece yaptım. Gece 6 dakika olacak. Ve Puppet'ı kapattım ve Golden Freddy 1 ve Mangle 3, bir de ayrıca Withered Bonnie de Withered Bonnie bir gidiyor bir daha bulamıyorsun. Onun dışındakiler hep 3 ve 5. Aynen, sadece Mangle'a bakacağım için Puppet'a bakmama gerek yok. Şu an güzel gidiyoruz.
Abi önceki kayıt bozulması iyiydi ya. Önceki kayıttaki ses CS 1.6 mikrofonuna benziyordu. Yani bu kötü oldu. Oo. De Golden Freddy çok sıkıntılı bu oyunda var ya. Geliyor bir daha gitmiyor yani. Aynen. Balon Boy ara sıra kameraları da bozuyormuş. Bu da ayrı sıkıntı. İki kamerayı da bozmuş ya. Yani geçebileceğimden de çok emin değilim hani.
Hello.
Ya onu niye bozdun ya? Biraz maske taksam gider mi? Ha, Foxy. Tamam, şu an fena gitmiyoruz. Ya balon boya sinir oldum şu an. Hemen maskeyi taksak güzel olur. Güzel. Tamam, mükemmel gidiyoruz şu an. Tamam, ikisi de burada. Ya bu niye kamerayı bozuyorsun oğlum? Başka bozacak kamera mı yok? A, git 9, git 5'i boz. 5'i boz dedim. Elemanlar hareketlendi.
Hi.
8 he? Ha bir de Balon Boy'da bir şöyle mekanik var. Eğer ofise geldiği zaman direkt enerjinizi bitiriyor. Hızlıca enerjinizi bitiriyor ama. Yani galiba bir saniyede 2 enerji götürüyor. Yani bu da çok hızlı.
Hello.
Yine. Yani ama en azından enerjiyi direkt komple sökmüyor yani. Adam modemi sökmüyor yani direkt. Saat 2 ve şu an gücümüz 60. Biraz sıkıntıdayız gibi. Biz de saat 3 olsa. Oldu lan harbiden. Biraz enerjimi düzenli harcamam lazım. O Mangle'a biraz bakmadım diye geliyor hemen. Aa, sonunda Withered Bonnie de geldi.
Hello.
Oo, Balon Boy girmesin.
Ama bir baktım bakıyorum ama sana ya. Niye geliyor? Ben diğerleriyle mi uğraşayım, Mangle'la mı uğraşayım anlamadım şimdi. Tamam. Biraz oyunun mekaniğini çözmüş gibiyim. Freddy hep buradan geliyor. Chica da hep buradan geliyor. Şanslıysam da Withered Bonnie de buradan geliyor. Evet. Enerji ucu ucu ucuna yetecek gibi. Diğerleri nerede bilmiyorum ama. Foxy geldi. Ya Toy Bonnie, Toy Freddy hiç gelmedi şaka bir yana. O kadar yeni arttırmıştım yine ama yine gelmedi hiç.
Hi.
Yani. Hocam Golden Freddy gelmesin. Onun dışında herkes gelebilir yani. Hakikaten arkasından da direkt Toy Bonnie geldi. Bonnie. Bonnie de Bonnie. Realisasyon dedik. Hayır. Oh. Aga ara sıra yanlışlıkla kamera açıyorum var ya.
Hello.
Enerjimiz bitiyor ve saat 5. Olamaz. Gelme ya. Gelme. Mangle'dan gideceğiz. Evet.
Hello. Hi.
Oh sonunda. Yani gece uzun sürdü ama büyük ihtimal 2-3 dakikasını izliyorsunuzdur. Aynen. Bir de videoyu kapatmadan önce şu ayarlardan şu Disable Loud Screens'i açacağım. Hakikaten jumpscare yedirtmediğini varsayıyor. En hızlı jumpscare atan şeye düşünüyorum. Mangle. Hiç bakmazsak aşırı hızlı geliyor. Tamam. Bir de o sırada size göstermek istediğim birkaç bir şey var. Aynen yine ofisimize geldik. Hiç Mangle'a bakmazsak maksimum modunda çok hızlı geliyor. Aynen. Şurada gördüğünüz gibi Five Nights at Candy's'teki şu Candy animatronic'in peluşu var. Ayrıca şuradaki One Night at Flumpty's'teki süzme peynir var. Diğerlerini pek bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazarsınız. Aynen. Bak hemen bakmadım çok hızlı geliyor.
Evet geldi ve oy gelişe bak. Gelişi bile korkutucu bence. Yani çoğu FNAF yapımcısı onu bile yapamıyor biliyor musun? FNAF fan yapımcısı. Oy. Aman ne demek istediğimi anlamışsınız. Bu ne lan? Bebek sesi geldi jumpscare deyince. Aa. Bu ayarı kapatarak oynayayım bence arkadaşlar. Neyse bu videoluk da bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.